İlçemizde meydana gelen yangın hepimizi çok derinden üzdü. Evet, hiç istemediğimiz bir an ama maalesef hayatta bunlar var. Her daim çok dikkat olmamız gerektiği gerçeği bir daha önümüze çıktı. Özellikle yazın her şeye dikkat edilmeli. Valilik, kaymakamlık, belediye, büyükşehir belediyesi, bütün ekip, orman, bütün görevliler şu an sahanın içinde. İnşallah 1-2 saate kadar yangını kontrol altına alabiliriz. Rüzgarlı bir ortamdayız. Rüzgarın etkisiyle yangın maalesef çeşitli alanlara da yayılmakta. Kontrolü zor bir durum ama bütün ekip hummalı bir şekilde çalışıyor. Herkes sahada. İnşallah en kısa zamanda kontrol altına alınır. Bir daha da böyle bir yangın, üzücü bir durum yaşamayız. Bütün vatandaşlarımızın çok dikkatli olması gerekiyor. İnşallah farkındalık oluşur ve bundan sonra bu güzelim ormanlarımızı daha sağlıklı, daha korunaklı hale bizler getirebiliriz. Çok dikkatli olmalıyız. Büyük geçmiş olsun bütün ilçemize, ilimize ve ülkemize büyük geçmişler olsun. Dileklerimizi iletiyoruz.
Sanki dön.
Abi bak bu kadar.
Gel başkanım, muhtarım.